Bayan sizin mahkumla görüştüremiyoruz.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Dün gece bir hadise olmuş, revire kaldırmışlar.
Nasıl yani? Nasıl babam iyi mi? Bir şey yok değil mi?
Hayatı bir tehlikesi yok. Olsaydı zaten hastaneye kaldırırlardı.
Peki bir kerecik görsem. Ya uzaktan da olur lütfen.
Kusura bakmayın, yasak. Buyurun.
Babam ya.
Bu artık son gelişim. Gidiyorum. Sayende insan içine çıkacak yüzüm kalmadı.
Sakın. Olmaz. Düzelteceğim ben her şeyi.
Ya Pervin neyi düzelteceğim? Beni de, kendini de, Salim amcayı da yaktın.
Öyle deme. Güven bana. Bir avukat bul sadece.
Avukat mı? Git kendin bul avukatını.
Benim burada elim kolum bağlı. Senin için çektiğim onca çileden sonra çok mu şey istiyorum Halim?
Pervin, bana Alim deme.
Ben sussam da kalbim diyor ya. Of.
Hacer abla! Hacer abla! Ay ölsek umrunuzda değil ya. Alo! Ay neredesin Hacer abla ya? Duvarlar ses verdi, sen yoksun.
Ay işe dalmışım, kusura bakmayın Selen Hanım. Çok özür dilerim. Bir şey mi istemiştiniz?
Aşk masalından şarkılar istiyorum Hacer abla. Ne isteyeceğim Allah aşkına? Ağrı kesici istiyorum. Kolum öldürüyor beni. Hoş kolum öldürmese Çetin kahrından öldürüyor da.
Ben başucunuza bırakmıştım.
Kusura bakma.
Buyurun.
Ne demişler? Hasta olduğuna değil, huyunun değiştiğine yanarım. Değil mi? Öyleydi. Ben de öyle oldum işte.
Estağfurullah.
Ay. Vallahi oldum. Baksana halime def gibi geriliyorum.
Size sıcak bir çorba getireyim. Et suyuna yaptım, iyi gelir.
Ay yok. Bu saatten sonra bana hiçbir şey iyi gelmez. Canım da istemiyor zaten. Yatıp uyuyacağım ben. Diğer türlü kendime sarıp böyle sıyıracağım kafayı. Öyle hissediyorum. Ay yok, örtme beni. Yanıyorum ben.
Ben mutfaktayım Selen Hanım. Bir şey olursa kulağım burada.
<laughs> Pişman oldun değil mi? Ah. Ulan Çetin, ben seni uğraştırmasını bilirdim de hadi neyse. Efendim aşkım.
İyi günler hanımefendi. Acaba bu telefonun sahibini tanıyor musunuz?
Sen kimsin be?
Ya nasıl söylenir ki? Biraz önce bir adam geldi, telefonunu çıkarttı, yere koyduktan sonra gözümün önünde kendini denize attı.
Nasıl atladı ya? Kim atladı? Niye atladı? Ne diyorsun sen ya?
Ya işte böyle boylu poslu, dağ gibi yakışıklı bir delikanlıydı. Attı kendini suya. Yazık. Telefonunu da yakınlarına haber verelim diye mi bıraktı artık nedir?
Anladım ben. Kesin onun için bırakmıştır. Sen o yakışıklıya de ki ben şimdi hemen çocuk psikiyatristinden randevu alıyorum. Tamam mı? Su yüzüne çıkar çıkmaz ilet bunu o yakışıklıya, tamam mı? Geri zekalı. Ulan Çetin, ben sen ergen tribine de, ergen aklınla kurduğun dümenlere de.
Ne oldu? Ne diyor? Ağlıyor mu?
Yani pek ağlıyor gibi değildi.
Nasıl ya? Ne dedi?
Dedi ki çocuk psikiyatrisinden sizin için randevu alacakmış.
Hayret bir şey ya. Ya ölüyorum dedim gelmedi ya. Sen de ne biçim oynuyorsun ya? Böyle rol mü yapılır?
Ben kaç kere okul müsamerelerinde çıktım ilkokulda, haberin var mı?
Hadi ilkokulmuş. Hadi be.